Do you remember?
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Uzun bir süredir video çekmiyorum, çekemiyorum, kusura bakmayın. Benim de böyle e, kendi çapımda burada uğraştığım ve çabaladığım bazı şeyler var. Onlardan dolayı e, zaman bulamıyorum maalesef, kusura bakmayın. Fakat bugün radyoda duyduğum e, bir haber hakkında size bilgi vermek istiyorum. E, oturumla ilgili birçok değişiklikler ve kabineye sunulan bazı e, konular var. Ama içlerindeki en önemli olaylardan bir tanesi de Türkiye'den Almanya'ya aile birleşimiyle gelen gelenler için A bir sertifikası isteniyordu. Artık kabul olursa eğer ve kabineden geçerse artık bundan sonra A bir sertifikası istenmeyecek arkadaşlar. Aile birleşimlerinde sadece geçerli bu. Tabii daha net bir şey yok. Fakat kabineye sunulmuş, kabineden geçerse bu sene sonuna kadar <clears throat> netleşecekmiş. Yani iki bin yirmi üç senesinde aile birleşimi ile Almanya'ya gelecek olan arkadaşlar büyük ihtimalle A bir sertifikası sunmak zorunda olmayacaklar. Sadece normal bir vize başvurusu yeterli olacak. Her şey bu kadar. <clears throat> Kısa bilgiler, böyle farklı farklı bilgiler olursa yani video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.